Öğretmenim, böğün canlı ders var mı? Zomzomdan mı, EBA'dan mı? Mart ayından bu yana dünya genelinde ortaya çıkan ve ülkemizi de derinden etkileyen koronavirüs sonucunda eğitim anlayışımızda da değişiklikler meydana geldi. Daha önce duymadığımız yeni kavramlar ortaya çıktı. ZOM, Zoom, Zomzom, hibrit eğitim, karma eğitim gibi tabirleri duymaya başladık. Bu süreçte internet kotaları, bilgisayarlar, tabletler, cep telefonları en çok aranan araçlar oldu. Öğrencilerimizin bu süreci en etkili ve verimli sürdürmeleri için siz ebeveynlerimize tavsiyelerde bulunmaya çalışacağız. Hemen hemen her çocuğumuz teknolojik araçlarla daha fazla ilgilenmeye başladı. Sen neden hala bilgisayar başındasın diye kızan ebeveynler, sen neden hala bilgisayar başına oturmadın diye kızar oldu. Öğretmenin sorduğu soruyu bilemeyenler internet dondu numarası yapar oldu. Annelerin bilgisayar yanında oturarak çocuklarına kopya verdiği durumları fazlasıyla şahit olduk. Ebeveynlerimiz ekran bağımlılığı için gerekli önlemleri alması gerekmektedir. Teknolojik araçlarla ilgilenen her çocuk tahmin edersiniz ki sadece dersleriyle ilgilenmiyor. Oyun oynama, video izleme gibi çeşitli etkinlikleri yapmaktadır. Uzaktan eğitim sürecinde çocuklarımız sadece dersleri için günlük ortalama 4-6 saat ekrana maruz kalmaktadır. Bunun üzerine oyun oynama, YouTuber'ları takip etme, sosyal medyayı kullanma geldiğinde bu süre çok daha fazla olmaktadır. İşte böyle durumlarda neleri yapabilirsiniz? 1. Mutlaka süre sınırlaması getirmelisiniz. Okul öncesi öğrencileriniz için sizin belirlediğiniz kaliteli içerikleri günde en fazla 1 saat, İlkokul öğrencilerimiz için en fazla 1,5 saat, ortaokul ve lise öğrencilerimiz için en fazla 2 saat süre belirleyiniz. 2. Sizinle ve arkadaşlarıyla daha fazla vakit geçirmesi için imkanlar oluşturabilirsiniz. Evde birlikte oynayabileceğiniz kutu oyunları, akıl oyunlarını deneyebilirsiniz. Ayrıca alttaki linkte yer alan Evde Oyun Var adlı dosyayı inceleyebilirsiniz. Bakalım en çok hangi oyunu beğeneceksiniz? 3. Bilgisayarını, telefonunu kesinlikle ödül ve ceza için kullanmamalısınız. Ödevini yaparsan oynarsın, yemeğini yemezsen kullanamazsın gibi ödül ve ceza söylemlerinde bulunmayınız. Çocuğunuz hangi sitelere giriyor? İstenmeyen YouTube videolarını nasıl engelleyebilirim? Ziyaret ettiği siteleri nereden kontrol edebilirim? Bununla ilgili bilgileri sizler için hazırladığımız aşağıdaki linkten görebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda çocuklarımızın yaş dönemlerine göre boş zamanlarında girebilecekleri siteleri, oynayabilecekleri oyunları konuşmak üzere sizlere veda ederken diyoruz ki Dün ve bugün olduğu gibi yarın da Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü ailesi olarak sizlerin yanında olmaya ve sizlere destek vermeye devam edeceğiz. Bizleri şu anda altta bulunan sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Ayrıca her türlü soru ve önerilerinizi e-posta adresimizden bizlere iletebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.